Roblox oynayacağız. Roblox'ta ne yapacağız derseniz eğer Roblox'ta parkur yapacağım. Kolay bir parkur seçeceğim. Eğer ölürsem sürekli parkuru bırakıp başka bir oyun oynayacağım. Çünkü ben parkurlarda iyi miyim kötü müyüm onu ölçmek için bugün sizle birlikte parkurlarımın ne kadar iyi yapıyorum. Yani parkurlarım iyi mi? Güzel yapıyor muyum parkurları diye bakacağız. Gerçekten kolay abuca gireceğim. Bu çünkü acayip kolaymış. Eğer yapamazsam yuh derim. Neyse şimdi giriyoruz. Evet. Karakterime sonunda saç ekleyebildim. Nereden başlayacağız? Ha, şuradan. Aa, İlkten de ölmezsin be. Bismillah. Ya kolay o da bile düzgünce şey yapamıyorum. Hadi ölmeyeceğim. Bunu yapabilirim. Tabii ben bu oyunu önceden de oynamıştım. Bir tane daha Roblox videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Neyse parkurumuza devam edelim. Bu kolay yerde de ölmezsin be. Heh. Şöyle. Checkpoint aldık herhalde. Neyse gidelim. Biraz sesini açayım. Neyse. Ölmezsin be. Bir dakika. Şuradan gidecekmişiz. Ben de diyorum ne oluyor. Neyse. Daha hızlı gitmeye başladık. Öleceğim şimdi. Nazar değecek. Bu videoyu izleyenler, sizce bu parkurun sonuna kadar gider miyim? Bence gidemem. Bunun bir part 2'sini falan da çekeceğim. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah diyerek gidersek eğer ölmez. Ölmeyiz. Bismillah diyerek gidiyorum, çek. Bismillah demedim ki. Neyse. Konumuz bu değil. Hala 13 abonede kaldık. 13 aboneyi geçemiyoruz arkadaşlar. Lütfen bir aboneyi çok görmeyin. Ya vallahi bedava bedava şey yapacağız.
Bir dakika. Şuradan gidiyoruz. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sakın. Heh, ölmedim. Neyse, lütfen bir aboneyi çok görmeyin ya. Ben o kadar... Neyse. Öldüm yine ama bir şey olmaz. Yani short çekeyim mi bu arada arkadaşlar? Short çekmemi ister misiniz? Short videoları gelsin mi? Ya da gelmesin ya. Ben short videolarını da izlenmeyeceğini düşünüyorum. Videolarım izleniyor. Ay konuşamadım, neyse. Videolarım izleniyor ama like gelmiyor. Abone gelmiyor. Ben artık ne yapabilirim? Fazla video atıyorum keşfetinize çıksın diye. Keşfete çıksa bile izlemiyorsunuz. PKXD videolarını seviyor musunuz? Ben öylesine tüm oyunlardan çekiyorum ama. PKXD videolarını seviyorsanız like atar mısınız veya yorum yazın. Yorumlarım hiç yok zaten. Kuzenimi geçmeye çalışıyorum. Lütfen biraz destek verin. Kuzenim 38 mi? 36 mı? Bir abonede ya. Ben 13 abonede kaldım, gidemiyorum. Bunun bugünü bilen. Şu tamam. Heh. Buradaki. Bak burada çıkarsa. Ha, bu değil. Bakın. Değil o zaman yeşil. Allah. Orta herhalde. Bu sefer bu çıkacak. İzleyin. Evet, bu çıktı bu sefer de. Neyse. Bu arada sesim geliyor mu? Ses 1 2, ses 1 2. Neyse. PKXD videolarını seviyor musunuz? Ben o kadar atıyorum arkadaşlarımla birlikte, dışarı çıkarıyorum tabletimi. Dangalı kança, neyse. Bu video da çok izlenecek ama kesin like gelmeyecek. Çünkü <laughs> ya dangalı kanca bir git 2 saattir. Lütfen boş zamanlarımda video çekeyim. Belki biraz like alır diyor. Çekiyorum. Hayal kırıklığına uğratıyorsunuz beni lütfen. Neyse, bu arada bir şey diyeceğim. Size bir soru soracağım. Brawl Stars oynayanlar var mı? Ben de vardı ama sildim. Bu tabletimde vardı. Hatta bir tane video çekmiştim bu kanalıma. Ama artık Brawl Stars'ı sildim. Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız like atın.
PKXD'nin de. Bu arada ben ES yükledim. ES oynamamı istiyorsanız like atın. Ben acayip korkarım. ES gibi oyunlardan, Granny gibi oyunlardan ben acayip korkarım. Yani bayağı bir çığlık atarım. Onu söyleyeyim yani. Çığlıklı çığlıklı, korkulu korkulu bir video gelmesini istiyorsanız like atın. Bak normalde like isterim atmazsanız şimdi like isterim atarsınız. Çünkü benim korku dolu videolarım biraz garip olur. Çünkü ben bağırırsam kıyamet... Ay, ya öyle bir kıyamet koparırım ki. Daha doğrusu Allah kopartabilirdi. Neyse tövbe tövbe edelim. Neyse. Parkurumuza devam edelim, düşeceğim. Aa, düşeceğim. Anam. Heh, tamam düşmedim. Ben de düşeceğim diye çok korktum. Ben bu arada short videosu çekmeyi asla düşünmüyorum. Bazen Sudenaz Ziyagil'in videolarını çekip atıyorum. Çünkü neden olmasın? Neden olmasın? Ya zıplaya bassana. Bak şimdi kıracağım seni. Ağzı kırarsam neyse. Sakin sakin gidelim. Sakin sakin. Sakin sakin değil. Yardıra yardıra gidelim. Daha ne istiyorsunuz? Hemen Bismillah'ımızı çekiyoruz ve devam ediyoruz. Bismillah. Hadi 3 tane kaldı. Bismillah. Bismillah. Bir parkur bir saatte geçim. Son yere gelmiştim. Sen nasıl bir şeysin? Ya sen ne bileyim senden sonrası gelmeyecek sanırım. Nasıl ya? Hadi. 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 Son yer. Bir git. Yeah, yaptım ama. Aslında bu parkur sizin için kolay olabilir. Benim için zor. Bismillah. Öleceğim. Öleceğim. Heh, ölmedim. Lay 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 gidiyorum. Hangisine basacağım? Heh, sarılar. Aa, rengarenk. Rengarenk değil aslında. Renk değiştiren bir rampa işte. Aa, bunu çok kolay dedikten sonra öldüm. Çok kolay demeyeceğim. Dedim. Bak sakın çok kolay demeyeceğim. Asla demeyeceğim. Asla demeyeceğim. Heh, bak demedim, nasıl geçtim. Çok kolay dedim ve gidiyorum. Çok kolay. Çok acayip kolay. Acayip.
Hiç kolay değil. Hiç, hiç kolay değil var ya. Dünyanın en zor parkuru hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Hiç. Yok. Ben de bu işe yaramadı. Tamam, hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Hiç. Öyle bir zor ki. Tamam. Bugünü yaptım. Ya dur, ben sarıdan çıkmam lazım. Jimmy'nin rengi. Heh. Sarı. <laughs> Benim aşağıdan boşluk çıktığını yeni anlamam. Peki. Hadi. Ne ya, öldüm. Nasıl yapacağız bunu? Yapacağız bunu. Hadi. Yeee, yaptım. Yaptım. Bir parkur yapınca abartıyorumdur. O sırada benim abartma seviyesi. Yapamadım ya. Çok zor. Hadi. Hadi. Yaptım. Yaptım. Diye çığlık atıyorum ya. Neden? Neyse. Hayır git. Nasıl yapacağım ben bunu? Bura çok zor. Tövbe edelim. Tövbe. Aa! Tamam, sinirlenmek yok. Yavaşça geçeceğiz arkadaşlar. Yavaşça bu günleri de atlatacağız. <laughs> Ne günü ya. Bu oyunu da atlatacağız. Sabrediyoruz. Sabrettik ve geçtik. <laughs> Geçtik dedikten sonra aradıktan düşmem. Neyse. Of. Senin ben amına dedikçe bakın benim kankalarıma bak kankalarımla birlikte oluşturduğumuz max seviye şarkı. Bakın şarkı şöyle. Ananı, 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 ananı gitmiyor. Ananı, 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 ananı gitmiyor. Ananı, ananı, ananı. Ben bunu yap. Oyun bana nazar değdiriyor. Çek. Öldüm çek. Öldüm çek. Ne kadar zor bir parkur. Kolay o bu diye girdim. Ben 2 saattir ölüyorum. Ne alaka? Ne alaka? Senin anan. Tövbe tövbe ya Rabbi. Yeter. Geçeceğim. İnat ettim. Nutella hesap yapa yapa gidiyor.
Yavaş yavaş. Yaptım be, yaptım. Ben ne kadar da iyi bir parkurcuyum. Cuyum cuyum cuyum. Hadi. Bu videoyu kısa çekeceğim. Hatta şu üçgenli olan parkurda şey yapayım. Şey yapacağım yani. Sonra kapatacağım videoyu. Videoları kısa kısa çekeceğim artık. Yeter. Upuzun çekmeyeceğim. Evet. Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bakın karakterime. Bok gibi değil mi? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bu parkuru sizce bitirebilir miyim? Bence bitiremem. Çünkü ben bir parkuru, buradaki bir parkuru bir saatte yapıyorum. Neyse. Bu arada Brawl Stars videolarının veya PKXD videolarının gelmesini istiyorsanız like atın. Bu arada Nutella kim ya? Neyse artık. Hepinize görüşürüz. Bay bay. ES oynamamı istiyorsanız like atın bakın. Ama ES ben oynamam. Normalde oynamam ama like atarsanız sizin için tek başıma oynayacağım. Hadi görüşürüz.